Gelmeyen bir mektup, tükenmeyen bir umut. Bit. Gabriel García Márquez'in klasikleşmiş eserinde zaman sessizlikte derinleşiyor. Bekleyişin sessizliği, Kolombiya'nın tropik bir liman kasabasında emekli bir albay ve astımlı eşi her cuma sabahı dalgaların tuzlu kokusuyla uyanır. Çünkü o gün postanın geldiği gündür. Bit. Albay, iç savaş sırasında gösterdiği hizmetin karşılığı olarak hükümetten bir emfasis maaş beklemektedir. Ama bürokrasi yıllardır suskundur. Evin tek gelir kaynağı ölen oğullarından kalan dövüş horozudur. O da gelecek ayın müsabakasına kadardır. Bit, haftalık rutini, itinayla temizlediği paltonun düğmelerini kapatıp limana yürümek, postalara göz gezdirmek ve hiçbir şey almadan geri dönmektir. Bu sessiz ritüel okura hem kasabanın durgun atmosferini hem de alayın içindeki bitmeyen emfasis umudu fısıldar. Kırık döşemelerden sızan yağmur, yoksulluğun soğuk gerçeğini eve taşırken çiftin tek sıcaklığı birbirlerine söyledikleri teselli sözlerdir. Beat Marquez, büyülü gerçekçiliğin şaşalı dekorunu bu kez geride bırakır ve neredeyse belgesel netliğinde bekleyişin çıplak sesini kayda geçirir. Onur ve yoksulluk çatışması. Albay, hediye kabul etmeyi ya da horozu satıp da kolay para kazanmayı kategorik olarak reddeder. Bit. Çünkü o, yıllar önce savaşta silah arkadaşlarını gömebilecek kadar cesur, fakat bugün devlet karşısında sesini yükseltmeyecek kadar emfaziz, onurlu bir askerdir. Bu paradoks, romanın duygusal nabzını belirler. Açlık kapıyı zorlarken bile yerinden kıpırdamayan onur. Eşi, tencerede kaynayan kahvenin aslında sadece su ve şeker olduğunu hatırlattığında albayın bakışları yerdeki çatlaklardan kaçıp uzak denizlere dalar. Bit. Marquez, yoksulluğu asla didaktik bir acındırmaya dönüştürmez. Aksine yıpranmış ama ütülü bir gömleğin yakasında asaletle boy gösterir. Kasaba halkı horozu umutla konuşur. Çünkü hayvanın kazanacağı ödül sadece albay ailesini değil, kumara para yatıran komşuları da kurtaracaktır. Böylelikle kolektif kader bireysel sefaletle örülür. Herkes aynı ipte sallanan bir umuda bağlanmıştır. Bit, albayın inatla sürdürdüğü etik duruş, romandaki görünmez antagoniste, devletin sessiz cephesine karşı çıkılmış bir manifesto gibidir. Emfasis yoksulluk.
burada sadece maddi değil, iletişimsizliğin de adıdır. Pasif direniş ve bürokrasinin duvarları yıllar süren bekleyiş albayı alaycı bir bilgeye dönüştürür. Her yeni yönetmelik, her yeni vali ve her yeni seçim postanedeki tozlu raflarda bir dosya daha demektir. Bit. Ancak albay, kağıtların arasındaki adını takip etmek yerine paltosunun yakasını kaldırır, sigarasından ince bir nefes çeker ve sırıtarak kendi kendine mırıldanır. Geriye yalnız altı ay kaldı. Emphasis, direniş. Tam da bu noktada filizlenir. Şiddetsiz, sessiz ama keskin bir direniş. Bürokratların soğuk imzalarla donattığı evraka karşı albayın tek silahı dilindeki alaycı bekleyiştir. Bit. Márquez, kasabanın her köşesine sinen iletişim kopukluğunu betimlerken, horozun kafesine vurulan her tıkırtıda toplumun kolektif sinir sistemini titretir. Mektup gelmediği sürece herkes diken üstündedir çünkü cevapsızlık bulaşıcıdır. Bir süre sonra kasabadaki doktor, dişçi, hatta cenaze levazımatçısı aynı soruyu sormaya başlar. Peki ya mektup? Bit. Yanıt yoktur ama soruyu sormak bile direnişin bir formudur. Albayın günden güne azalan kiloları bakanlık koridorlarında yiten dosyaların bedeli olur. Emphasis sessizlik burada koca bir sistemin üzerimize çöken gölgesidir. Aşk, sadakat ve ölüm gölgesi. Eşinin astım krizi geceleri odada yankılanan ıslıklı nefeslerle duyulur. Bit. O anlarda albay bekleyişin soyut çizgisinden kopar, somut bir sevgiyle hareket eder. Battaniyeyi sıkıca örter, çayın altını kısar, penceredeki çıtayı çiviler. Bu küçük eylemler savaş madalyalarından daha parlak görünür. Emphasis is sadakat. Romanın en derin damarını oluşturur. Çiftin birbirine söylediği kısacık şakalar bile ölümü erteleyen büyülü formüllerdir. Kasaba meydanında duyulan faili meçhul cinayet haberleri diktatoryal baskının soğuk nefesini taşır. İşte bu yüzden horoz dövüşü sadece para değildir. Aynı zamanda oğullarının anısını yaşatan bir semboldür. Beat, eş horozun satılmasını ister. Albay ise bize tek kalan umut bu diyerek direnir. Bu gerilim evlilik içinde sessiz bir çatlak yaratır ama onları ayırmak yerine ortak acılarla daha sıkı bağlar. Márquez burada ölümün gölgesini soyutlamaz, evin tavanından damlayan su gibi sessizce var eder. Bit. Nihayet horoz dövüşü günü yaklaştığında kasabanın kalbi hızlanır. Sanki herkes kendi ölümsüzlüğünü sınayacaktır. Emphasis umutsuzluk ve umut ringde karşılıklı gard alır.